Hoş geldiniz. Ben artık dışarıdan eve girmeyeyim en iyisi böyle keşfet falan. İyi geçiyor.
Evde sanki olmuyor senin.
<laughs> Ay, olmuyor, buraya gel.
Dışarısı. Neyse ben kapatıyorum. Çok düşük benim keşfetim.
Aynen. Aleyna'nın da yayını var şu an, kapatacak. Birlikte video çektik. Sayfamda bakın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz.
Neyse bay bay. Canım.
Evet, orijinal lens değil. Hoş geldiniz. Aynen, dışarıda yayınlar. <laughs> Dışarıda hep yayınlar yüksek oluyor. Biz hiç girmiyoruz. <laughs>
Ay.
Sen Murat Avcı ile yeni mi tanıştın?
Ya ilk kez geldi.
Ha, ilk kez geldi. Onun olayları olmuştu. Geçen keşfette gördüm de. Kız arkadaşı dövmüş Murat Avcı'yı. Ben şok oldum.
Kız mı dövmüş?
Ama gözünün altı bildiğin yumruktu. Ben şok.
Kız erkeği mi dövmüş?
Aynen. Kız arkadaşı dövmüş. Olay bu yani. Sen kim dedin de?
Şaka gibi.
Ya vallahi şaka gibi. Ne varmış be? Ne diyorsunuz?
O ağız seni yutar, haberin olsun.
<laughs> Siz ikiz misiniz? Bugün herkes öyle diyor. Mağazaya giriyoruz. Mağaza kadın.